Kral, kızını neden bir yılanla evlendirmek zorunda kaldı? Ve sonra ne oldu? Çok uzun zaman önce bir köyde yaşlı bir kadın yaşardı. Çocuğu yoktu. Tek başına yaşadığı küçük bir kulübesi vardı. Her gün ormana odun toplamaya giderdi. Bir gün ormanda odun keserken küçük bir yılan odun yığınının içine girdi. Yaşlı kadın fark etmedi. Odunları omuzladı ve evine döndü. Eve gelip odunları yere bıraktığı anda o yılan dışarı çıktı ve bir kediyle oynamaya başladı. Yaşlı kadın, benim hiç çocuğum yok. Bu da Allah'ın yarattığı bir canlı. Onu kendi oğlum gibi büyüteceğim diye düşündü. Zaman geçti ve yılan büyüdü. Bir gün yılan annesine, anne, git krala söyle ki, kızını benimle evlendirsin dedi. Yaşlı kadın şaşkına döndü. Oğlum, sen bir yılansın. Kral tek kızını sana nasıl verir? Yılan gülümsedi. Fark etmez anne, sen git. Bakalım ne olacak? Yaşlı kadın, dediğini yapıp saraya ulaştı. Nöbetçi yolunu kesti. Ne işin var? Kraldan ne istiyorsun? Kadın, sadece kral ile yalnız görüşmekte ısrar etti. Sonunda içeri girmesine izin verildi. Kralın karşısına çıktı ve, "Şahım, söylerken utanıyorum ama oğluma söz vermiştim. O bir yılan ve kızınızla evlenmek istiyor," dedi. Kral öfkeyle kıpkırmızı oldu ve "Bu ne cüret!" diyerek yaşlı kadını merdivenlerden aşağı itti. Kadın yuvarlanarak düştü. Ayağı yaralandı ve acı içinde topallayarak evine döndü. Ve sonra yılan gücünü göstermeye başladı. Yaşlı kadın saraydan döner dönmez yılana küfretmeye başladı. Senin yüzünden topal kaldım. Beni mahvettin. Yılan yumuşakça, anne, ayağını dert etme. Ben onu iyileştiririm. Ama sakın pes etme dedi. Bunu söyleyerek yüzüğünü çıkardı. Üfledi ve, annemin ayağı tamamen iyileşsin dedi. Anında ayağının acısı kayboldu. Tekrar eskisi gibi yürümeye başladı. Ertesi gün yılan onu tekrar kralın yanına gönderdi. Ama sonuç aynı. Tekme, yumruk ve dayak. Yaşlı kadın, artık saraya adım atmayacağım diye yemin etti. Üçüncü gün yılan, anne, son bir kez, sadece son bir kez dene dedi. Yaşlı kadın başta razı olmadı ama yılanın sözü üzerine kabul etti ve saraya ulaştı. Şahım, kızınızı oğlumla evlendirmek zorundasınız, yoksa başım çok büyük belaya girecek dedi. Kral gülümsedi ve, peki, ama bir şartım var. Yarın sabaha kadar kulüben senin sarayından bile büyük bir saray olmalı. Senin kapından benim kapıma kadar olan yol ipekten olmalı. Ve dört yüz uşak, her renkte elbiseler giymiş olarak at sırtında sarayımın önünde durmalı. Eğer bunları yapabilirsen, kızımla oğlunu evlendiririm dedi. Yaşlı kadın bunu duyup eve döndü.
Bu kez dayak yemeden döndüğü için biraz mutluydu. Her şeyi yılana anlattı. Yılan gülerek, işte bu kadardı. Her şey zamanında hazır olacak, dedi. Gece yarısı olunca yılan yine sihirli yüzüğünü çıkardı. Üfledi ve, annemin kulübesi kralın sarayından bile büyük bir saray olsun. Kapımız ile kralın kapısı arasındaki yol ipekle süslensin ve her renkte elbise giymiş dört yüz uşak at sırtında dursun, dedi. Ve sonra kral, kendi gözlerine inanmayı bıraktı. Bunu demesiyle birlikte yaşlı kadının kulübesi görkemli bir saraya dönüştü. Onun sarayı ile kralın sarayı arasındaki yol parlak ipekle süslendi. Her renkte elbise giymiş, at sırtındaki dört yüz uşak, emir bekleyerek sarayın çevresinde nöbet tutmaya başladı. Yılan işini tamamladı ve huzurla uyudu. Sabah kral uyandığında pencereden dışarı baktı. Karşısında devasa, muhteşem bir saray duruyordu. Kral şaşkına döndü. Bu kimin sarayı? Dün burada yıkık dökük bir kulübe vardı. Karısını çağırdı. Gözlerim beni mi yanıltıyor? Kraliçe cevap verdi. Hayır şahım. Burası dün yaşlı kadının kulübesinin olduğu yer. Kral verdiği şartları hatırladı. İkisi de zavallı kızlarının kaderine iç çekerek, artık bir yılanla evlenmek zorunda kalacak, çünkü söz verdik ve onu bozmayız, dediler. Bu arada yılan, evlilik hazırlıklarıyla dolup taştı. Askerleriyle birlikte at sırtında saraya doğru yola çıktı. Kral, ağır bir kalple prenses ve yılanın nikahını kıydı. Düğünden sonra yılan gelin odasına girdiğinde, prenses onu görünce korkudan çığlık attı. Prensesin korkusunu gören yılan derisini çıkardı ve prensesin hayran kaldığı o kadar yakışıklı bir genç adam oldu ki. Yılan, sevgili karım, kimseye geceleri insan, gündüzleri yılan olduğumu asla söyleme. Eğer bu sırrı açıklarsan, kaybolurum ve beni bir daha asla göremezsin, dedi. Prenses, tamam, kimseye söylemeyeceğim. Ama en azından bana adını söyle, dedi. O da, adım Lakan, dedi. Ertesi sabah kral, kızının nasıl olduğunu öğrenmek için yılanın sarayına elçisini gönderdi. Ve her şeyi değiştiren o an. Kral, prensesin hala hayatta olup olmadığından şüpheliydi. Durumunu görmesi için elçisini gönderdi. Elçi gidip baktığında, prensesin gayet iyi, gülümsüyor ve mutlu görünüyordu. Geri dönüp krala, şahım, endişelenecek bir şey yok. Prenses güvende ve çok mutlu, dedi. Ama kral inanmadı. Gelecek hafta kızı ve damadını öğle yemeğine davet etmeye karar verdi. Prenses ve yılan saraya vardıklarında, kraliçe kızına sarılıp ağlayarak, "Zavallı kızım, seni ne büyük bir derde soktuk. Ne kadar mutsuz olmalısın," dedi. Ama prenses gülümsedi. "Anne, ben çok şanslıyım.
Birkaç gün sonra şehrin diğer tarafında görkemli bir düğün düzenlendi. Kral ve kızı oraya davet edildi. Yılan karısına, sen oraya git. Ben akşam gelirim ki, kimse gece şekil değiştiren o adam olduğumu bilmesin. Ve unutma, bu sırrı kimseye asla söyleme, yoksa beni bir daha asla göremezsin dedi. Prenses düğüne yalnız gitti. Gece çökünce yılan derisini çıkardı ve yakışıklı bir genç adam olarak oraya geldi. İçeri girer girmez meclis durdu sanki. İnsanlar bir melek inmiş gibi düşündüler. Kısa bir süre sonra öyle güzel bir dans etti ki, herkes hayretler içinde kaldı. Bu dünyadan biri olamaz. Kesinlikle cennetten gelmiş. Prensesin annesi yanına oturmuş, canım kızım, kocan böyle bir insan olsaydı ne kadar şanslı olurdun dedi. Bunu duyan prensesin kalbi doldu. Daha fazla dayanamadı ve anne, bu benim kocam Lakhan ve onu delicesine seviyorum diye bağırdı. Sadece bunu söylemişti ki, Lakhan olduğu yerde kayboldu. Kimse onun bu kadar çabuk nereye gittiğini anlayamadı. Prenses sağa sola bakındı ama onu bulamadı. Ve sonra prenses, sevgilisini bulmaya yemin etti. Prenses etrafına baktı. Ama Lakhan hiçbir yerde görünmüyordu. Gözyaşları inci taneleri gibi dökülmeye başladı. Gördün mü anne, beni ne yapmaya mecbur ettin? Beni uyarmıştı, kimseye kim olduğunu söylemememi, yoksa beni sonsuza dek terk edeceğini söylemişti. Karar verdi. Onu bulmak zorundayım. Aklına geldi. Lakhan, beni aramaya çıkarsan, yanına demir ayakkabılar, demir bir baston ve bir seyahat çantası al demişti. Ailesi ona bütün bunları verdi ve kocası için yola çıktı. Günlerce ve gecelerce yiyip içmeden çorak topraklardan, ormanlardan ve dağlardan geçti ama hiçbir iz bulamadı. Yürümekten yorulmuşken gizemli bir yaşlı kadınla karşılaştı. Yaşlı kadın, güneş tanrısına git. Belki o, kocanın nerede olduğunu biliyordur dedi. Prenses uzun bir yolculuk yaptı ve sonunda güneş tanrısına ulaştı. Ağlayarak, ey güneş tanrısı, kocam Lakhan'ı arıyorum. Onu yolunda bir yerde gördün mü, dedi. Güneş tanrısı üzülerek, hayır kızım, onu görmedim. Ama ay tanrısına git. Belki o, geceleri görmüştür, dedi. Zavallı prenses tekrar yola çıktı. Gece gündüz yürüyerek sonunda ay tanrısına ulaştı. Gözleri yaşla dolu, tüm hikayeyi anlattı. Ay tanrısı da üzüldü ve, onu görmedim. Ama rüzgar tanrısına git, dedi. Son gücünü toplayarak yorgun argın rüzgar tanrısına ulaştı. Ağlayarak, kocam Lakhan'ı arıyorum. Uzun zaman oldu. Kayboldu ve onu hiçbir yerde bulamıyorum, dedi. Rüzgar tanrısı derin bir nefes alarak, kocanın nerede olduğunu biliyorum, dedi. Ona güzel yemekler yedirdi ve, kocan denizin ötesinde, dedi. Ve sonra denizin ötesinde, rüzgar tanrısı derin bir sesle, kocan, Kurset adında korkunç bir canavarın hapsinde.
Buradan çok uzakta, denizin ötesinde dedi. Prenses yalvaran bir tonla, onu mutlaka bulacağım. Ne kadar uzakta olursa olsun, size yalvarıyorum. Ey rüzgar tanrısı, lütfen beni denizin ötesine götürün dedi. Rüzgar tanrısı, seni yanımda götürmek isterim. Ama korkarım yolda düşersin, çünkü ben çok hızlıyım dedi. Prenses güvence verdi. Düşmem. Lütfen beni yanına al ve. Rüzgar tanrısı ona acıdı. Onu sırtına bindirdi ve, saçlarımı tut ve aşağı bakma, yoksa başın döner dedi. Rüzgar tanrısı, şiddetli rüzgar esintileriyle onu denizin ötesine götürdü ve bir şelalenin yanına bıraktı. Zavallı prenses daha rahat oturmuştu ki, aniden dağdan korkunç bir kükreme yankılandı. Şelalenin yanında Kurset canavarı belirdi. Prensesi görür görmez sevinçle zıpladı. Onu yakaladı ve Lakhan'ın hapsedildiği evine götürdü. Lakhan, karısını görür görmez tanıdı. Ama Kurset'ten korktuğu için konuşmaya cesaret edemedi. Kurset'in şüphelenmemesi için Lakhan yüzüğünü bir testiye attı. Böylece prenses onun orada olduğunu anlasın. Plan işe yaradı. Testiyi yıkarken yüzük eline geldi ve hemen kocasının yüzüğü olduğunu anladı. Karşılaştıklarında birbirlerini tanımıyormuş gibi davrandılar. Çünkü Kurset öğrenseydi ikisini de yerdi. Ama canavar kurnazdı. Konuşmalarını gizlice dinledi ve ikisinin karı koca olduğunu anladı. Önce karınlarını doyurayım, sonra onları tek tek rahatça yerim diye düşündü. Bir gün Kurset prensese, bu gece yiyecek avlamak için geri döndüğümde, bana pişmiş insan eti ver. Eğer yapmazsan, seni yerim dedi. Zavallı prenses şimdi ne yapacağını düşünüyordu. O sırada kocası uyandı ve, ne düşünüyorsun, diye sordu. Prenses ona canavarın emrini anlattı ve bunu nasıl yapacağını düşündüğünü söyledi. Lakhan, her şeyi bana bırak dedi. Ormandan ölü bir geyik getirdi. Onu küçük parçalar halinde kesti ve pişirdi. Akşam canavar eve geldiğinde ve prensese, işimi bitirdin mi, diye sorduğunda, kadın, evet, işimi bitirdim diye cevap verdi. Canavar, bu kız insan eti nasıl pişirebilir, diye düşündü. Bu işi kocasının, yani Lakhan'ın yaptığından şüphelendi. Ertesi gün canavar tekrar prensese, akşam döndüğümde, gözyaşlarınla dolu iki kap istiyorum ve eğer olmazsa, seni yerim dedi. Canavar gittikten sonra prenses iki kabı doldurmak için ağlamaya başladı. Ağlamaktan yoruldu ama kaplar gözyaşlarıyla dolmadı. Kocası uyandığında karısını ağlarken gördü ve, ne oldu, diye sordu. Kadın, canavarın gözyaşlarıyla dolu iki kap istediğini söyledi. Ve eğer olmazsa, beni yiyecek.
Lakhan, ne kadar da saftın. Gözyaşlarınla kapları doldurabileceğini mi sanıyorsun? Git dinlen ve bu işi bana bırak, dedi. Lakhan iki kabı suyla doldurdu ve içine tuz kattı. Akşam canavar döndüğünde ve "İşimi bitirdin mi?" diye sorduğunda, prenses, "Evet. İki kabı gözyaşlarımla doldurdum," dedi. Canavar gidip baktığında kaplar gerçekten gözyaşlarıyla doluydu. O sihirli sıvıyı diline koydu ve tıpkı gözyaşı gibi tuzlu olduğunu hissetti. Canavar yine bu işi kocasının, Lakhan'ın yaptığından şüphelendi. Lakhan'dan nefret etmeye başladı ve onu nasıl yok edeceğine dair planlar yapmaya başladı. Ama Lakhan tehlikeyi hissetti. Bu yüzden eski kıyafetlerini giydi ve canavarın ormanına odun kesmeye gitti. Canavar ormanda Lakhan'ı her yerde aradı ama onu bulamadı. Bir gün canavar ormanda dolaşırken, ormanın içinden odun kesme sesi duydu. Koşarak o adamın yanına geldi ve öfkeyle, "Benim ormanımda neden odun kesiyorsun?" dedi. Adam, "Ey canavar efendi, ben fakir bir adamım ve az önce ölen bir genç için çadır hazırlıyorum," dedi. Canavar, "O genç kimdi?" diye sordu. Adam, "Tıpkı bir prens gibi çok yakışıklı bir çocuktu ve adı Lakhan'dı," dedi. Lakhan'ın öldüğünü duyan canavar sevinçle zıpladı ve odun kesen adamın Lakhan olduğundan hiç şüphelenmedi. Adam, "O çocuğu tanıyor muydun?" diye sordu. Canavar ona her şeyi anlattı. Onu nasıl hapsettiğini. Canavarla konuşa konuşa çadıra girdi. Canavar çadıra girer girmez, Lakhan hemen çadırı kapattı ve ateşe verdi. Canavarın yanıp kül olduğundan emin olunca eve döndü ve karısına her şeyi anlattı. Sonra ikisi tüm eşyalarıyla birlikte mutlu mesut saraylarına geri döndüler. İkisi sarayda huzur içinde yaşamaya başladılar ve bir lanet yüzünden yılan olan Lakhan, insani formuna geri döndü.